Merhaba Soru Kankası izleyenleri, ben Alican, hepinize sevgiler, saygılar. Arkadaşlar videoya başlamadan önce yine yeniden hatırlatıyorum size. Lütfen videoları beğenip yorum atmayı, sonuna kadar izlemeyi ve lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Dilimde tüy bitiyor. Lütfen artık dilde tüy bitti. Lütfen şu kanala abone olun, Alican Hoca'yı trendlere sokun. Ben de size çok daha iyi içerikler üretip çok daha sık video atmaya başlayayım. Arkadaşlar evet, YouTube biraz güzelleşmeye başladı. Biraz daha şekil almaya başladı benim açımdan. Ama dediğim gibi şu an hala yetersiz seviyedeyiz. Bu yetersiz seviyeyi sizin yardımlarınızla ve sizin desteğinizle aşabileceğim. Yardımınıza ihtiyacım var. Söyleyeceklerim bu kadar. Hemen video çözümüne başlıyorum ve geçtik. Evet arkadaşlar, demiş ki bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Hemen ufacık bir hatırlatma. Köklü sayılarla çarpma ya da bölme yapabilmek adına dostlar, kök A ile kök B'nin çarpılması için şuraların eşit olması gerekir. Siz 8. sınıf olduğunuz için buralar hep eşit olacağı için zaten sizin için bir sıkıntı yok ama 9. sınıfta da göreceksiniz bu konuyu. Gördüğünüz zaman size bir temel olsun diye şimdiden söylemiş olayım arkadaşlarım. Dolayısıyla ben bunları yaparken şöyle yapıyorum. Sabitlerle sabitleri, köklülerle köklüleri çarpıyorum. Ne diyorsun hocam? Şunu diyorum. Hemen şuraya yazayım. 3 kök 2 çarpı 4 kök 5. Kök 2 ile kök 5'i, 3 ile 4'ü çarpıyorum. 4 kere 3 12. Kök 2 ile kök 5'i çarptık. Kökün içinde 2 kere 5. Dolayısıyla 12 kök 10 aradığım cevaptır dostlar ve geçtim. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir demiş arkadaşlarım. Şimdi ne dedik? Köklülerle köklüler. Önce bir köklü köklü çarpalım bakalım neler olacak. Kökün içinde 27 çarpı 3. O da eşittir hocam. Kökün içinde 81. 81 dışarıya 9 diye çıkar hocam. Cevap 9 olur. Hocam efendim şöyle yapabilir miydik? Evet. Kök 3 çarpı kökün içinde 9 kere 3. O da eşittir arkadaşlar. Kök 3 çarpı şuradaki 9 dışarı 3 diye çıkacak. Çarptık 3 kök 3. Sabitlerle sabitler, köklülerle köklüler. Bunun başında görünmeyen bir var. 3 kere 1 3. 3 kere 1 dediğim şurası. Kök 3 kere kök 3 kök 9. Kök 9 dışarı 3 diye çıkacak. Cevap 3 kere 3'ten 9. Bu çok saçma sapan uzun bir yol oldu. Hani bunu normalde söylemem bile ama dediğim gibi bir teknik olsun. Belki bir yerde bir faydasını görürsünüz. Başka bir yerde kullanırsınız diye söylemiş vermiş olayım. Cevabını kontrol ettim ve geçtim. Bölme işlemini örnek vermiş. Demin söylediğim şeyin hala arkasındayım arkadaşlar. Köklülerle köklüler, sabit sayılarla sabit sayılar diyeceğiz arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Ben bunları kesir tipinde yazmaya bayılıyorum. Çok zevkli. Aman aman aman. 6 kök 15 bölü kesir tipi dediğim bu arkadaşlarım. 3 kök 3 dedim. Bakalım neler olacak. Hocam efendim bu şu değil midir? 6 bölü 3 2. Kesir çizgini çek. Ama aynı kökün içine alabiliriz bölmede. 15 bölü 3 yap. Burası 5. Benzemiyor ama 5. Eşittir 2'nin içinde 15 bölü 3 5 olduğu için cevabım ne geldi dostlar? 2 kök 5 geldi ve ben geçmiyorum. Tam geçiyordum. Yeni bir şey söylemek geldi aklıma. Cevap anahtarının da bir kontrolünü sağlayalım. Şöyle yapabilirdik. 6 çarpı kök 3 çarpı kök 5 bölü 3 çarpı kök 3 şeklinde de yazabilirdim şuradaki ifadeyi. Çünkü niye bu kök 15'i parçaladım. Kök 3'lerle vedalaştık, birbirlerini sadeleştirdiler. 6'yı 3'e böldük, 2 geldi. 2 kök 5 aradığım cevap yine oldu. Bakın ikişer ikişer metotla anlatıyorum. Hangisi hoşunuza gidiyorsa işaretleyip geçmekte özgürsünüz. Geçtik. Evet arkadaşlar, harika bir soruyla karşılaştık. Hepsi kökün içinde. Ben bunları tek kökü alayım diyorum. Aha da aldım. 72 çarpı 18 bölü 54 çarpı 48. Hocam sadeleştirmelere başlıyorum. 9'a böldüm 2, 9'a böldüm 6, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm. Ne geldi arkadaşlar? 3. Hocam bununla şunu sadeleştirdim. 24 kaldı. Yani ne geldi? Kökün içinde 1 bölü 2. Bunu şöyle yazabilirim. Kök 1 bölü kök 2. Bu 1 diye dışarı çıkacaktır. 1 bölü kök 2. Normal şartlarda şıklarda bu şekil bırakmazlar arkadaşlar. Bunun eşleniği vardı. Eşleniği alınır. Kök 2 ile genişletilir bu kesir. Kök 2 ile 1'i çarptık. Kök 2. Kök 2 ile kök 2'yi çarptık. 2 geldi. Normalde bunun cevabı budur. İkisi aynı şey zaten de. Genelde eliniz alışsın diye söylüyorum. Payda da kök bırakılmaz arkadaşlar. O zaman cevabı doğru bulduğumuzda kontrolümüzü sağlayalım ve geçelim. Aşağıda kenar uzunlukları santimetre cinsinden verilen dikdörtgenlerden hangisinin alanı diğerlerinden farklıdır? Yani diyor ki ikisini çarp, sonuç kimde farklı gelecek? Sabitle sabiti 20 kök 6. Hocam sabitle sabiti 20 kök 6. Hocam bunu bir dışarı açalım. Kökün içinde 16 çarpı 3'tür bu. Burası zaten 5 kök 2. Bu dışarı 4 diye çıkacaktır. 4 kök 3 ile 5 kök 2'yi çarptırmış bize burada. 5 kere 4 20. Kök 2 ile kök 3'ü çarptık. Kök 6. Bu da 20 kök 6 olduğuna göre bunların hepsini işleme soktuk. Cevabı Denizli bulduk. Kontrolü sağladık ve geçtik. Evet arkadaşlar, bizim burada köklerimizin içinde tam sayılı kesirlerimiz var. Ben bunları bir bileşik kesir haline getireyim. Ondan sonra işlemlere başlayayım. Ne yapıyorduk pratik olarak? 2 ile 1'i çarptık. 2, 1 koyduk 3. Yani birinci ifade kökün içinde 3 bölü 2 çarpı. İkinci ifade 3 kere 1 3. 1 koyduk 4. 4 bölü 3. Hocam efendim, çarpma işlemi ya da bölme işlemi fark etmiyordu. Ne yapıyorduk? Aynı kökün içine alabiliyorduk. Ki ben bunu tercih ederim genelde, hata yapmaktan kurtarır dostlarım. Aynı kökün içinde 3 çarpı 4 bölü 2 çarpı 3 var. 3'lerle vedalaştık. 4'ü 2'ye böldük. En son şıkkın içinde, yani kökün içinde 2 kaldı. Dolayısıyla cevabımız kök 2 oldu. Bolu'yu işaretledik. Kontrolümüzü sağladık ve geçtik. Şimdi arkadaşlar yukarıda bilgi verilmiş. Ne diyor? Dik kenar uzunlukları A ve C olan bir dik üçgenin alanı A çarpı C bölü 2. Yani şu ikisinin çarpımının yarısı bana alanını veriyor. Ha, kök 12 çarpı 6 kök 2 dersem ve bunu da 2'ye bölersem alanı buluyorum dostlar. 2 ile 6 sadeleşsin, kafadan gördüm ya, hemen yapıyorum. <laughs> Ne geldi? Kök 12 çarpı 6'yı 2'ye böldük 3. 3 kök 2. Bu arkadaşı dışarıya bir sallayalım bakalım neler olacak. Kökün içinde 4 kere 3 yani kök 12 çarpı 3 kök 2'miz vardı. 4 dışarıya 2 diye sıçrayacak. Eşittir dedik. 2 kök 3 çarpı 3 kök 2. O da eşittir. 3 kere 2 6. 3 kere 2 kökün içinde 6. Cevabım ne geldi dostlar? 6 kök 6. Cevabımı kontrol ettim ve geçtim. Bir yolun tamamını bu kadar dakikada giden sabit hızlı bir araç bu yolun 3'te 1'ini kaç dakikada gitmiştir? Bu yolun tamamını yarım saatte gidiyorsan yani 30 dakikada gidiyorsan 3'te 1'ini 10 dakikada gidersin. Yani 3'e bölerek buluruz. Şair burada diyor ki dostlarım, kök 405'i 3'e böl. Burada gidip şu hatayı yapacak çok kişi vardır. 405'i alıp 3'e bölecektir. Hayır. Burada amca diyor ki kök 405'i al 3'e böl. Hocam ne yapıyorduk bu tarz işlemlerde? Kökleri köklülerle, sayıları sayılarla. Burada bir kök var, bir sayı var. Demek ki ya kökü dışarı çıkaracağız, sayıyla halledeceğiz ya sayıyı köke sokup sonradan en son kök dışına alacağız. Burada hamle olarak şunu yapmak istedim. Şu kök 405'i ben kökün dışına çıkarabilirim gibi hissediyorum. Çünkü 405'in 9 ile bölündüğünü kolayca görüyorum. Niye? Rakamları toplamı 9'un katı kabak gibi ortada zaten. Şu 405'i ben 9'a 1 böleyim bakalım neler gelecek dostlar. 10 tane 45 450 yapacak. Bir eksilt 9 tane 45 gibi duruyor. Yine de ben işlemi yapayım. 9 kere 4 36 çıktı burada 4. 9 kere 5 45. Yani şurası arkadaşlar 9 çarpı 45 bölü 3 şekline getirilebildi. Eşittir dedim dostlarım. Şurada gördüğüm 9 dışarıya 3 diye zıpladı. 3 kök 45. Hocam bura 45 mi kalacak? Hayır. Ben şu anda işlem yapmak adına şu 3'ten kurtulayım diye bu şekilde getirdim. En son gene sadeleştirmeye devam edeceğim dostlarım. Bölü 3'ümüz var payda. Bunlar vedalaştık. Eşittir kök 45. 9 kere 5 45'ti zaten. 9 dışarı 3 diye çıkacak dostlarım. Cevabım 3 kök 5 olarak dolayısıyla karşıma gelecek. Kontrolünü sağlarsam cevabı Adana olacak ve geçeceğiz. Kök 240 litrelik süt her biri kök 15 litre süt alan şişelere doldurulacaktır. Buna göre en az kaç şişe gerekir? 16 litrelik süt ikişer litrelik şişelere doldurulacak. Kaç tane şişe gerekir? Ne yaparsın? 16'yı 2'ye bölersin. Demiş ki kök 240'lık süt her biri kök 15 alan kaç şişe gerekir? Kök 240'ı kök 15'e böleceğiz dostlar. Bakalım ne gelecek. Şimdi kök 240'ı aldım dostlarım. Kök 15'e böldüm. Aynı kökün içinde 240'ı 15'e böleceğim. Sadeleştire sadeleştire gidelim. Bu arkadaşı 3'e böl, bu arkadaşı 3'e böl. Kökün içinde ne kaldı dostlar? 80 bölü 5. Buradan ne kaldı dostlar? Bunu buna böl. Kökün içinde 16. O da eşittir 16 dışarı 4 diye zıplayacak. Cevabım 4 olacak sevgili arkadaşlar ve geçeceğiz. Yukarıda alanı verilen kare ile eşkenar üçgenin çevre uzunlukları birbirine eşittir. Alanı verilen kare ile eşkenar üçgenin alanı. Yani eşkenar üçgenin alanı da bu değil. Okumaya dikkat edeceğiz.
Buna göre eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğunu bulalım. Önce bir alanını 432 verilen karenin kenarını bulalım. Önce bir derken orada bir dilim sürçme yaptık, kusura bakmayın. A, A diyelim. Yani A'nın karesi eşittir dostlarım 432. Bu arkadaşı kökün içine sokacağız. Hemen pat pat gitti. Kökün içine aldık. Hocam 432 sanki kökün içinde 144 çarpı 3'müş gibi geliyor bana. Çünkü 14 kere 3 42, 4 kere 3 12, 42 artı 12 işte 432 geliyor gibi görüyorum ve doğru. Bu arkadaş dışarı 12 diye çıkacak. Dolayısıyla 12 kök 3 ne olacak dostlar? Karemizin bir kenarı olacak. Bununla bunun çevresi eşitmiş. Bunun çevresini 4 ile çarpacağız bulmak için 48 kök 3. Hocam efendim üçgenin çevresi, bütün kenarları eşit olan üçgenin çevresi 48 kök 3. Dolayısıyla 48 kök 3'ü 3'e böldüğüm zaman üçgenin bir kenarını bulacağım. 16 kalacak. 16 kök 3 benim üçgenimin bir kenarı olacak sevgili dostlar. Cevabın kontrolünü sağladık ve geçtik. Uzun kenarının uzunluğu kısa kenarının uzunluğunun 3 katı olan dikdörtgen. Arkadaşlar bir dikdörtgen çizelim. Burada hız yayınlarının akıllı tahtasını kullanacağım. Şöyle birazcık uygulama artık kullanalım canım, o kadar da değil. Hemen şuraya bir tane dikdörtgenimizi çizdik. Teşekkürümüzü yaptık programa. Şimdi uzun kenarı kısanın 3 katıymış. Uzun kenarı 3A, kısa kenarı A olsun. Bunun alanı nedir dostlar? 3A ile A'nın çarpılması, yani 3A kare. Buraya kadar tamam. Bunun da cevabı 54'e eşitmiş. 3 ile 54 sadeleşti. Ne kaldı? A kare eşittir 18 kaldı. Şurada devam edelim. Hocam A kare eşittir 18 ise her yeri kökün içine sokarsak kökle 2 gitti. A eşittir kökün içinde 9 çarpı 2. 9 dışarı 3 diye sıçrar. A eşittir 3 kök 2 yapar. Hocam bunun bir kenarı 3 kök 2, diğeri 3 katından 9 kök 2'ymiş. Neyi soruyor? Kısa kenarının uzunluğu, yani 3 kök 2'yi sormuş. Cevabı Ceyhan dedik. Kontrolü sağladık ve geçtik. Evet arkadaşlar, kenar uzunlukları 4 kök 5 ve 6 kök 10 olan dikdörtgen şeklindeki duvarın 1 metrekaresi boyanırken kök 2 litre boya kullanılıyormuş. Önce bu alanı bir hesaplayalım dostlarım. 4 kere 6 ne gelecek? 24. 5 kere 10 50 ama kökün içinde 50, bu da çok belli. Şimdi dostlar bakalım neler olacak. Bunu bir düzenleyelim. 24 çarpı kökün içinde 25 çarpı 2. 25 dışarıya 5 diye zıplayacak. Bu da eşittir. 24 çarpı 5 kök 2 gelecek. Hocam kök 2 litre boya kullanılmış her metrekare için. Metrekareyi toplam kök 2'ye bölersek kök 2'ler gitti. Duvarın bir yüzeyi için 120 litre boya gerekiyor arkadaşlar. Duvarın 200 olduğunu varsayarsak 120 ile 2'yi çarptığımız zaman 240 benim aradığım cevap olacaktır. Çünkü diyor ki duvarın tamamını boyamak için. Yani bir duvar olduğunu için arkası da olacak, önü de olacak.
Dolayısıyla cevabım Denizli gelecek. Kontrolümü sağladım ve geçtim. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada noktalayalım. Ben bu videonun montajını yaparken siz ilk videoyu izlemiş bitirmiş olacaksınız. Siz buna geçtiğinizde de ben 3. videoyu atmış olacağım. Böyle böyle sırayla gideceğiz. Bu sefer sözümü tutacağıma inanıyorum. Takipte kalın. Hoşça kalın.